Bizim için çok büyük bir mutluluk. Alman Turizm Federasyonu'nun geçmişinde, yetmiş beş yıllık geçmişinde ilk defa iki tane Türk kökenli kişi olarak yönetim kuruluna seçilmemiz bizim için gurur verici bir şey. Yani biz de e, yönetim kurulu içerisinde Türkiye ile ilgili konularda ve uluslararası bütün konularda e, iki kişi olarak her zaman orada e, masada olacağız. E, dostlarımızla birlikte Türkiye'nin en güzel taraflarını, Türkiye'nin vizyonunu, stratejilerini orada dostlarımıza anlatacağız. Ama bu tabii ki demek değil ki biz sadece orada konumuz Türkiye olacak. E, Alman Turizm Federasyonu'nun yönetim kurulundayız. E, İnşallah hem ülkemiz hem de Almanya'daki yaşadığımız ülkemiz için güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum. Çok güzel bir etkinlikteyiz burada. Antalya'da, Antalya Turizm Fuarı'ndayız. Ee, Almanya'daki bir defa zaten beş milyon Türk kökenli insanımız yaşıyor. Her zaman Almanya gündemde, e, Alman, Türkiye Almanya'da her zaman gündemde olacak. Bir defa bir gönül bağı var, bir can bağı, bir kan bağı var.
E, spor turizminin Antalya gerçeğinde küresel
Altı, bu sene zaten hemen hemen yedi milyon e, turist Almanya'dan geldi.
Bu bağlamda da bir takım çalışmalar devam ediyor.
Benim hedefim, hayalim, düşüncem Almanya'daki tur operatörleri, seyahat ajantalarıyla ve diğer e, kurumlarla gelecek bir beş yıl içerisinde Almanya'dan on milyon turistin Türkiye'ye gelmesini sağlayabilirsek bütün e, e, paydaşlarla birlikte en büyük mutluluğum olur.
Aslında spor ciddi bir altyapı ve çalışması var. Dünyanın e, spor turizmi ihraç yılında iki bin yirmi altı yılında yedi yüz altmış milyon dolar olmasını bekliyorken e, toplam dünyadaki küresel e, turizm e, faaliyetlerinin yüzde onunu spor turizmi teşkil ediyor.
Almanya'dan İspanya'ya giden misafir sayısı takriben on iki milyon. Biz şimdi yedi milyondayız. Yani on milyonu bence e, hedef olarak şu şekilde tutmamız gerekiyor.
Ama Türkiye'ye dönüp baktığımızda iki bin yirmi üç dört buçuk milyar dolarlık bir turizm hacmi varken ve her yıl yüzde sekiz civarında bir büyüme yaşıyoruz ve bu yüzde sekiz civarında büyümeyle önümüzdeki yıl altı milyar dolar civarında iki bin yirmi altı için beklentimiz var.
Çünkü Almanya e, Türk turizmi için çok önemli. Biliyorsunuz buradaki turizm gelişmesindeki en büyük etkenlerden birisi Almanlar oldu. bin dokuz yüz seksenlerde, yetmişlerde başlayan turizm gelişmesi Türkiye'nin birçok bölgesinde Alman turistler e, hem turizmciler tarafından hem otelcilerimiz tarafından hem insanlarımız tarafından sevilen sayılan bir turist kitlesi.
Bu seneki gerçekleşen büyüme de yaklaşık beş buçuk milyar dolar civarında olmasını bekliyoruz.
E, bizler de e, bunun üzerine koyarak devam etmek istiyoruz.
Şimdi Türkiye'deki toplam turizm faaliyetlerine baktığımızda spor turizmi e, dünyadaki yüzde on olmaya rağmen Türkiye'de yüzde dokuz civarında öngörülüyor iki bin yirmi altı yılında.
Sadece e, demin başka dostlarımıza da söyledim. E, fiyat konusunda biraz dikkatli olabilirsek, yani çünkü ön rezervasyonlarda fiyatları düşük tutup da başka destinasyonlara e, misafirleri kaybetmezsek bence en mantıklı olan şey olur.
Bu bize çok net bir mesaj veriyor. Diyor ki biz e, spor turizminde sizin zarar etmeniz ve mesafe kaybetmeniz çok gereken çok yol var.
Çünkü misafirleri e, erken rezervasyonda başka ülkelere kaybettiğimiz zaman last minute dönemde Nisan, Mayıs'ta o misafirleri yakalama, imkan, yakalama imkanımız olmaz.
E, dolayısıyla bu bağlamda on iki yıl önce kuruldu biz Spor Turizm Birliği olarak.
Çünkü e, önceden başka ülkeler tercih ettikleri için sıkıntılı bir döneme gireriz.
on iki yılda da e, kendimizi ifade etmek için birçok alanda mücadele veriyoruz ve birçok da S T K olarak desteklerimizde inanıyoruz bu yönde.
Yani mümkün mertebe erken rezervasyonda fiyatları uygun tutarak, bilhassa şunu da gördük, fiyatların yüksek olmasından dolayı e, çocuklu aileler, orta sınıf ve onun biraz aşağısı biraz sıkıntılı günler geçirdi.
Spor turizmi nasıl geliştirebiliriz? E, kamuoyunu, kamuoyu, kuruluşlarını,
Yani onları yine kazanmamız gerekiyor.